Şimdi harekete göre suçların ayrımına bakalım arkadaşlar. Hareketin sayısına göre tek hareketli suçlar ve birden çok hareketli suçlar diyoruz. Bir tek hareketin yapılmasıyla oluşan suçlara tek hareketli suçlar diyoruz. Genelde hareket suçlar böyledir arkadaşlar. Adama tokat attım, yaralama suçu oluştu. Hakaret ettim, hakaret suçu oluştu arkadaşlar. Küfrettim, hakaret suçu oluştu. Tek hareketli suç. Birden çok hareketli suçlar da şöyle arkadaşlar. Birden fazla hareketin yapılmasıyla suç oluşuyorsa o zaman arkadaşlar burada birden çok hareketli suç diyoruz. Örnek, özel belgede sahtecilik. Bakın ben bir özel belge hazırlıyorum. Evimde saklıyorum. Suç mudur? Değil daha. Ancak ben o özel belgeyi piyasaya çıkarıp da kullanmaya başlarsam işte o zaman arkadaşlar özel belgeyi kullandığınız zaman suç oluşuyor. O zaman bir hazırlayacaksınız, iki kullanacaksınız. Ben sadece özel belgeyi hazırladım, suç oluştu değil. Yani tek harekette ulaşan bir şey değil. İşte bu anlamda da tek hareketli ve birden çok hareketli suçları da böyle ayırabiliriz arkadaşlar. Hareketin biçimine göre suçlara da beraber bakarsak, bir, serbest hareketli suçlar. Arkadaşlar yani netice nasıl meydana gelir? Burada her türlü ihtimalle öldürme suçunu işleyebilirsiniz. Yaralama suçunu işleyebilirsiniz. Yani silahla, bıçakla ya da başka bir şekilde öldürme suçu yani belki onlarca şey sayılabilir arkadaşlar. Serbest hareketlidir. Birçok ihtimalde olabilir. Bağlı hareketli suçlar ise arkadaşlar sadece kanunda belirtilen hareketle işlenebilen suçlardır. Örnek verelim. Dolandırıcılık suçu arkadaşlar. Bakın serbest hareketli suçlarda öldürmede istediğiniz gibi bu suçu işleyebiliyorsunuz örneğimizde. Ama arkadaşlar mesela dolandırıcılık suçunda arkadaşlar yarar sağlamak yeterli değildir. Birinden yarar sağladınız. Bu dolandırıcılık değil, başka ceza kanununda belirtilen suçlar olabilir. Ancak yarar sağlıyorsanız arkadaşlar hileli davranışlarla aldatarak yarar sağlıyorsanız işte o zaman bu dolandırıcılık oluyor arkadaşlar. Yani sadece ben yarar sağladım, dolandırıcılık oluştu değil. O zaman burada da bağlı hareketli suç oluyor. Bir de arkadaşlar seçimlik hareketli suçlar var. Bunlardan kısa kısa bahsedelim. Arkadaşlar sadece kanunda belirtilen arkadaşlar seçimlik hareketlerle işlenebilir. Şimdi bana bir malın zilyetliğini devrettiniz arkadaşlar. Ben burada iki şekilde güveni kötüye kullanma suçunu işleyebilirim. Bir, tasarrufta bulunabilirim. Şimdi bana Bana şu kalemin mülkiyetini devrettiler. Dediler ki daha doğrusu bunu sen kullan dediler. Ben bunu kendi malımmış gibi kullanırım. Bu güveni kötüye kullanma olabilir. Ya da derler ki hani kalemimizi geri verir misin? Ben de dedim ki yok öyle bir şey yok. Bu kalem artık benim. Yani devir olgusunu inkar ederim arkadaşlar. Aynı şekilde burada da güveni kötüye kullanma suçunu işlemiş olurum arkadaşlar. Bu anlamda güveni kötüye kullanma suçu bakın iki farklı şekilde işlenebiliyor. İşte buna da seçimlik hareketli suçlar diyoruz. Suça örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. Peki şimdi neyi işledik arkadaşlar? Hareketi işledik. Yani suçun unsurlarını az önce şemada gösterdiğimizde arkadaşlar suçun birinci unsuru neydi arkadaşlar? Neydi? Maddi unsurdu. Hareket, netice ve nedensellik bağından oluşuyordu. Şimdi hareketi işledik. İşte tek hareket, birden fazla hareket, ihmali hareket, icrai hareket, bu ayrımlara beraber baktık.